Her yıl 4 Nisan vakıf kurucularımızdan Cenap And'ın anısına düzenlediğimiz Senfonik Orkestra konseriyle açılan festivalimiz, kapanış konseri ise vakfımızın ve festivalimizi bugünlere taşımış 28 yıllık başkanımız Mehmet Başman anısına yapılmaktadır. Bu senede festivalin hazırlanmasında şehrimizin sanatsal kapasitesinin yansıtılmasına, yetişen genç sanatçı ve topluluklarımızın uluslararası şöhretlerin etkinlikleriyle birlikte yer almasına özen gösterdik. Festivalimizin görselleri için Sevda Cenap And Müzik Vakfı afiş yarışmaları ödül taşı tasarımcısı Kayahan Kaya'nın tasarımı ile sizlerle buluşturduk. Bugün 39. kez düzenlediğimiz bu festivalin gerçekleşmesini sağlayan tüm sanatsever kurum, kuruluş ve kişilere, sanatçılarımıza, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, festival onur üyelerine, dış ülke temsilciliklerine, kültür merkezlerine, medya sponsorlarına, festivalimizi gündemde tutan yazılı ve görsel basına, festival etkinliklerimizi izleyen tüm sanatçılarımıza, sanatseverlerimize ve vakıf personelimize yönetim kurulu adına teşekkürlerimi yineliyorum.
Sanatın var olması gerekliliğine olan inanç ve sorumluluktan vazgeçilmeksizin Sevda Cenap And Müzik Vakfı'nın düzenlediği 39. festival, klasik ve çağdaş müzik, modern bale, flamenko ve caz alanlarının seçkin örneklerini sunacak 250'ye yakın sanatçıyı Ankara'da ağırlayacak.